Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Blender üç nokta iki sürümüne eklenmiş olan yeni boyama araçlarını tanıyacağız. Şimdi her zamanki gibi dersimize küpümüzü silerek başlayalım. Buraya bir tane plane nesnesi ekleyelim ve bunu bir miktar büyütelim. Ardından tepe görünümüne geçelim. Boyamayı bu nesne üzerinde yapacağız. Ancak bu şekilde boyama yaparsak boyama çözünürlüğünün oldukça düşük olduğunu görürüz. Bu nedenle buradaki nesnenin çözünürlüğünü artırmamız gerekiyor. Edit moduna geçelim. Sağ tıklayalım. Subdivide edelim ve bu subdivide düzeyini artıralım. Yani bu nesne üzerinde kesik sayısını artıracağız. Şöyle yüz değerini verebiliriz. Ardından tekrardan Object moduna geçelim. Blender'da varsayılan boyama modları vardır. Bunlar hangileridir? Bir bakalım. Vertex Paint, Weight Paint ve Texture Paint. Yeni boyama araçları bunlara eklenmemiş. Bu araçları incelemek için Sculpt moduna giriş yapacağız. Evet, bu boyama araçlarına sol taraftaki araç rafından ulaşabiliriz. Bunu şöyle birazcık genişletelim. Alt kısma gelelim. Burada tanıyacağımız araçlar Paint, yani boyama aracı, Smear, da lekeleme, bulanıklaştırma aracı. Evet, ayrıca Color Filter ve Mask by Color araçları da mevcut. Şimdi boyama aracını bir seçelim. Elbette ki verimli boyama yapabilmek için grafik tablet kullanmakta fayda var. Ben burada çizim örneklerini fareyle göstereceğim. Şimdi şöyle bir çizim yapalım. Burada gri tonlarda bir çizim yaptığımızı görüyoruz. İsterseniz renkleri belirleyelim. Sol üst tarafta iki tane kutucuk var. Buna tıkladığımız zaman birincil rengi seçebiliyoruz. Şöyle bir kırmızı seçebiliriz. Bunun üzerine geldiğimiz zaman e, birincil renk der. İkincisinde secondary color vardır. İkincil renk. Buna da şöyle rastgele bir renk belirleyebiliriz. Şu anda çizim yapalım. Sol tıklayıp sürüklemeyle kırmızı. Diğer ikinci rengi kullanabilmek için kontrole basılı bir şekilde e, çizim yaptığımızda ikinci rengi kullanabiliriz. Şu anda bu rengin birazcık soluk olduğunu görüyoruz. Bu rengi Strength'ten değiştirebiliriz. Burada bazı kısa yollar var. Fırçanın boyutunu değiştirebilmek için F kısa yolunu kullanabiliriz. F'ye tıklayalım. Fareyi sağ tarafa doğru götürdüğümüz zaman fırçanın boyutunu artırıyoruz. Sol tarafa doğru götürdüğümüz zaman da küçültüyoruz. Aynı şekilde gücü de artırabiliriz. Shift F'ye bastığımız zaman burada gücü artırıp azaltabiliyoruz. Mesela şu anda sıfır nokta dokuza getirmiş olduk. Tekrar Shift F'ye basalım. Şöyle bire getirebiliriz. F'ye basalım. Birazcık daha fırça boyutunu şöyle küçültebiliriz. İsterseniz yukarıdan da değer girerek fırça boyutunu küçültebilirsiniz. Şu anda çizim yaptığımız zaman daha koyu bir şekilde görmekteyiz. İsterseniz burada modu değiştirelim. Shading modunu flat'e alalım. Burayı birazcık daha parlak yapacaktır. Çizimleri birazcık daha net bir şekilde görebiliriz. Örneğin kırmızıyla çizim yaptık.
E, kontrole basılı tuttuğumuz zaman da mavi ile çizimimizi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi diğer araçları tanıtmadan önce bazı temel araçları da tanıyalım. Yukarıda brush seçeneğimiz var. Burada brush'la yani fırça ile ilgili seçeneklere ulaşabiliyoruz. Aynı ayarlara N'ye basalım. Burada tool'dan da ulaşabilmek mümkündür. Burada görüldüğü üzere birçok araç vardır. Bu araçlarla ilgili detaylı bilgileri zaman içerisinde sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Brushes bölümünden e, istediğiniz fırçayı seçebilirsiniz. Burayı şimdilik kapatalım. Yukarıda texture bölümümüz var. Doku bölümümüz. Bunu da örneklendiririz. Ayrıca stroke bölümü var. Stroke bölümünde de çizginin nasıl bir şekil alacağıyla ilgili ayarlardır. Space demiş. Örneğin airbrush aldığımız zaman çizim yapalım. Bakın airbrush'ta da böyle bir çizim yapmakta. Kontrol Z ile geriye alabiliriz. Örneğin line aldığımız zaman çizgi şeklinde de bunları belirleyebilmek mümkün. Örneğin kontrole basılı bir şekilde yine çizgiyle çizimlerimizi belirleyebiliriz. Evet, tekrardan burayı space'e alalım. Evet, sağ tarafta fall off vardır. Burada da çizimlerin çeşitli profillerde şekillendirilmelerini sağlar. Şu anda smooth'ta. Bunu mesela e, sharp'a alabilirsiniz. Daha keskin profiller oluşturabilirsiniz çizimlerde. Burada tekrardan smooth'u alabiliriz. E, burada faydalı özelliklerden birisi de ayna özelliği. Mesela X'e tıkladığımız zaman X ekseninde e, bunun bir çiziminin kopyasını oluşturmakta. Sadece Y'de de bunu oluşturabiliriz. Dikkat ederseniz. Şöyle bir Z'ye bakalım. Evet, Z'de herhangi bir çizim oluşturmuyor. Çünkü Z dikey pozisyonda olduğu için burada tamamını kapsamakta. Hem X'i hem Y'yi açtığımız zaman dikkat ederseniz hem X'te hem Y'de ayna çizimleri oluşturmakta. Evet, şimdi yeni eklenmiş olan Smear aracını, yani lekeleme ve bulanıklaştırma aracını tanıyalım. Buna tıklayalım. Bunların üzerinde şöyle buradaki ayna özelliğini de kapatalım. Mesela çizimlerde, çizimler üzerinde, boyamalar üzerinde daha doğrusu bulanıklaştırmalar, lekelemeler oluşturabiliyoruz. Evet, ayrıca Color Filter aracını bir tanıyalım. Buna tıkladığımız zaman sol üst tarafta çeşitli modlar vardır. Bu da hue değeri. Mesela renklerde çeşitli değişiklikler yaptığını görüyoruz dikkat ederseniz. Bunu soldan sağa sürüklediğimiz zaman değişiklikleri gözlemleyebiliriz. Örneğin Saturation'da renk doygunluğunu artırıp azaltabiliriz. Ayrıca parlaklığı da artırıp azaltabiliriz. Red ile kırmızı ile kırmızı tonları artırabiliriz. Yeşil ve mavi ile de yeşil ve mavi tonları artırıp azaltabilirsiniz. Kontrastı alalım. Kontrastta da keskinliği artırıp azaltabilirsiniz. Evet, buradaki bütün çizimleri geri alacağım. Evet, geri aldıktan sonra şu an merkezde şöyle bir daire çizimi yapalım. Şimdi Mask by Color aracını şöyle bir tanıyalım.
Buna tıklayalım. Örneğin buradaki kırmızı rengin üzerine tıkladığımızda bunu maskelemiş oluruz. Şu anda hemen Paint aracını aktif hale getirelim. Burada çizim yaptığımız zaman bunu şöyle kontrole basılı bir şekilde mavi ile çizelim. Şu şekilde örneğin. Dikkat ederseniz maskelenmiş olan alanı boyayamıyoruz. Burada biz kırmızıyı seçmiştik ve bu nedenle bu kırmızı alanı da maskelemiştik. Böylece maskelenmiş olan alanı çizemiyoruz. Bunun dışında kalan alanları çiziyoruz. E şimdi gelin maskeyi temizleyelim. Maskeyi temizlemek için Clear Mask ile maskeyi temizleyebiliriz. Kısa yolu da Alt M'dir. Alt M'ye basalım. Maskeyi temizleyelim. Tekrar Color by Mask'i aktif hale getirelim. Bu sefer buradaki mavi rengi seçelim. E, fırçaya geçiş yapalım. Burada da kırmızı çizim yaptığımız zaman dikkat ederseniz mavi tonlardaki alana karışmadığını görmekteyiz. Tekrar Alt M ile maskeyi temizleyebiliriz. Evet, bir de texture kullanımını örneklendirelim. Tüm işlemleri geriye alıyorum. Texture'a gelelim. Burada yeni bir texture oluşturacağız. En sağdaki butona tıklayarak texture ayarlarına sağ taraftan geçiş yapabiliriz. Evet, burada texture type image or movie'dir. Burada çizim yapamayız. Neye alalım? Mesela burada noise texture'ı alabiliriz. Bu şekilde boyama yaptığımızda noise texture e, şeklinde boyama yaptığını görüyoruz. E şöyle geriye alalım. Farklı bir texture oluşturalım. Mesela marble alalım. Bakın marble'da da böyle bir çizim yaptığımızı görüyoruz. Diğerlerini deneyelim. Mesela Musgrave var. Şöyle Voronoi var. Evet, Magic Texture alalım mesela. Bunda da bu şekilde çizim yaptığımızı görüyoruz. E, fırçanın boyutunu birazcık artıralım. Burada da bu şekilde çizimler yaptığımızı görmekteyiz. Evet, burada dilerseniz bir P N G dosyasını da çizim aracı haline getirebilirsiniz. Şu işlemleri bir geriye alalım. Burada tekrardan image ve movie'yi alalım. Bir tane burada P N G dosyası açacağım. Evet, alfa kanalı içeren bir P N G dosyası açtım. Bu dosyanın arka kısmı şeffaftır. Şimdi şöyle bir boyama yapalım. Bakın burada dikkat ederseniz buradaki ağacın şeklinde boyamamızı yapmış oluyoruz. E bunu bu şekilde diziler halinde çizim yapabiliyoruz. Çünkü texture modunda tiled olduğunu görmekteyiz. Şöyle bir geriye alalım. Burada mesela üç D'ye aldığımız zaman tek parça halinde boyama yapabiliriz. Renkleri değiştirelim. Mesela birinci rengi yeşil olarak belirleyelim. Biraz koyu yeşil yapabiliriz. Şu anda şöyle bir çizim yapalım. İkinci rengi kahverengi olarak belirleyelim. Şöyle birazcık daha koyu bir hale getirebiliriz.
Burada da kontrole basılı bir şekilde ikinci rengi de belirleyebilmemiz mümkün. Yani ikinci rengi kullanarak buradaki ağacın gövdesini çizebiliriz. Evet, sizler de farklı modları kullanarak çizimler yapabilirsiniz. Örneğin stencil'i aldığınız zaman burada sağ tıklayıp sürükleme ile stencil içerisinden de boyamalarınızı yapabilirsiniz. Bunu da örneklendirelim isterseniz. Bir çizimi örneğin geriye alalım. Tekrar bunun içinde şöyle bir birincil kısmı boyayalım. Kontrole basılı bir şekilde de alt kısmı boyayabiliriz. E, tekrar boyama modunda değişiklik yapalım. Örneğin bunu tilt'a aldığımız zaman buradaki stencil aracını da kaybetmiş oluruz. Peki bu çizimi render alabilir miyiz? Bunu şu anda render alabilmemiz mümkün değil. Şöyle bir kamera açısını ayarlayalım. Kontrol Alt ve sıfıra basalım. Evet, render almadan önce şöyle bir object moduna da bir geçiş yapalım ve render alalım. Şu anda render sonucumuz böyle. Peki buradaki çizimi render'a nasıl yansıtabiliriz? Bunun için nesnemiz seçiliyken shading bölümüne bir geçiş yapalım. Evet, öncelikle bu nesnemize bir tane materyal ekleyelim. Sonrasında buraya bir tane düğüm ekleyeceğiz. Shift A ile buraya color yazalım. Color yazdığımızda karşımıza iki tane düğüm çıkar. Bunlardan color attribute düğümünü ekleyelim. Color'ı base color'a bağladığımız anda çizimlerimizi artık burada görüntüleyebiliriz. Ve render aldığımızda da sonuçta çizimi görebiliriz. Evet, Color Attribute bölümünde de color'ı görmekteyiz. Bunlar belli bir yerde biriktirilmektedir. Evet, renk bilgilerinin depolandığı yer Object Data Properties, yani object verilerinin özellikleri. Attributes'a geldiğimiz zaman da color'ı görmekteyiz. Bunun ismini değiştirdiğiniz zaman burada da ismi otomatik olarak değişecektir. Evet, bunu aynı zamanda attribute düğümüyle de yapabilmek mümkündür. Şuraya attribute yazdığımız zaman çıkacaktır. Şunu bir koparalım. E, burada color'ı color'a bağlayalım. E, şu anda bir şey göremiyoruz. Buradaki name'e buradaki e, ismi, color ismini verebiliriz. Örneğin buraya renk adını verelim. Enter'a basalım. Buraya renk yazdığımız zaman hemen yansıyacaktır. E, color attribute'daki bilgi de otomatik olarak değiştirilecektir. Bunu da seçebilirsiniz. Tekrardan bunu da color'a bağlayabilirsiniz. E, sonraki derslerde buradaki boyamayı dışarıya image texture olarak aktarmayı da paylaşacağım. Bunu Bake araçlarından yapabilmekteyiz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki Blender derslerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.